Ne oynayacağız? Zombi Tsunami oynayacağız. Zombi Tsunami. 10 arkadaşlar çok iyi. Like'ınızı ve abonenizi bekliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş güçleniyoruz. 100 abone olur videoyu kapat. 100 abone olursa arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? 100 abone olursam ne yapsam, ne yapsam? Tamam. Messi ile sizi görüştüreceğim. 100 abone olursam Messi ile sizi görüştüreceğim. Hatta videosunu bile çekeceğim arkadaşlar. Değil, sen bu oyunu oynuyor mu lan Zombi Tsunami?
Ne?
Zombi Tsunami oynuyor mu? Evet, çok oynar arkadaşlar. 180 tane polis yememiz gerekiyor. Oh yok artık abi. Yani oha. Ya!
Ayakta kalıyorum ben.
Tevfik de video çekiyor arkadaşlar bilgisayardan. Yeni site açtık. Tevfik Oyun. 10'da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sanders videolarımız var işte. Diyorlar ki abi bu ev senin mi yoksa böyle ev misin? Burası şu an benim dedemin evi. Tevfik'in böyle kulaklıkla taktığı Tevfik'lerin evi işte. Ben Tevfik'le kardeş değilim. Tevfik'le çok böyle sorular geliyor. O da bazı videolarda işte nasıl hile indirilir gibi videolar. Yani ama bilmeniz, bir duyuru videosu çekmeyi planlıyoruz Tevfik'le. Ama pek de üşeniyorum ben. Size oyun videoları çekip YouTube'a atmayı söylerim. İşte YouTube kanalı eğlenmek için attım. Aboneler olsun, ünlü olmak için. Yani başka için değil. Eğlenmek için. Aslında bizim YouTube kanalında bir hikayemiz var. Uzun bir hikayesi. Onu söyleyeyim. İlkten Bediran bize Bobizini tanıştırdı. Bobizini yükledik. Ondan sonra ilk videomuzu çektikten sonra ben YouTube'a göndermeye çalıştım ve yazıyordu ki kanal oluşturdu yazıyordu. O zaman YouTube kanalı olduktan ama video yoktu. YouTube kanalı varken içinde video yoktu. Ondan sonra aradan bir iki gün geçti. Ben yeniden Tevfik'lere geldim. Sonra bir yine video attı. Ben onu YouTube'a gönderdim. Sonra işte Tevfik'in haberi yoktu. Ondan sonra biz Tevfik'lere misafirliğe gelmiştik. Ondan sonra Tevfik'e bir bakmıştım yani video gönderilmiş gerçekten. Çok şaşırdım. Ondan sonra Tevfik'e gösterdim. Tevfik de Tevfik de evet dedi arkadaşlar. Tevfik de evet dedi. Tamam olur dedi Ensar. Anneme söylerim dedi. Annemizin verirse YouTube kanalına devam ederiz dedi. Ben tam annesi de kabul etti arkadaşlar. Şu anda işte videolar çekiyoruz. YouTube'a gönderiyoruz. Arkadaşlar bir de bir daha Clash of Clans videosu gelmeyecek. Son bölüm dedik. Son bölüm istememesi yok. Yani şey yok, amacı yok. Uçuyoruz. Bir tim. Aa! Öldük arkadaşlar. Ama çok güzel konuştuk.
Kamera.
Şimdi bunları toplayacağım. 11 aboneyiz. Çoğu kişi tanıdıklarımız, Mete arkadaşlarımız, ablalarımız. Evet arkadaşlar. Evet ben Seyfi teyze şöyle göstersem diyeceğim de.
Kamerayı kamerayı
50 zombi 100 tane olması mı gerekiyor?
götürdüm.
Ne oldu? Arkadaşlar bu aralar hiç reklam gelmez, bu sefer geldi ya. Daha 100 oldu tam zamanında. Kanalı kurmamın sebebi güzel. Kanalımı çok severim. O perfect.
Arkadaşlar şimdi
Şeyin 100K mı çıkarttın Tevfik? Tamam. Tevfik işte Tevfik ne? Sen istediğini çekmiştik, bize Bediran söylemişti.
Sus ya.
Sus. Arkadaşlar Yücel Ture'nin kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni vallahi mutlu edersiniz. Çok çok fena mutlu edersiniz. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Güle güle.